Çok kötüyüm bugün. İçimde yara açıldı buraya tekrar gelince. Ne geçmişe ne geleceğe ait değilim sanki. Böyle vatansız kalmış sürgünler gibiyim. Sığınacak hiçbir yer bulamıyorum kendime. Huzur bulamıyorum. Niye böyle oldum ben ya?
Koskoca kadın olmuşsun. Hala küçük kızdan mı akıl soruyorsun he?
Allah Allah. Nasıl olunuyor canım koskoca kadın öyle?
Sen dişini geçirdiğini kopartan, inatçı kavgacı cadının tekiydin. Şimdi nasıl böyle sümüklü korkağa döndün anlamadım ben yani.
Belki kız kardeşim olduğundandır. Hı? Belki de onu kurtaramadığımdan, kendimi çaresiz hissettiğimdendir. Belki hayatımı zindan eden adam başına silah dayadığında onu kurtarmak istememdendir. Ne dersin?
Sen o domuz ırmağı boğazlamadığın için kendine kızıyorsun ama bunların hepsi boş. Şu ana kadar o ırmağın iki gözünü de oymuştum ben. Yanıma almıştım Fırat. Ama nerede? Sen bıyımıntının tekisin.
Senin bir yok tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsun. Boş boş konuşuyorsun.
Narin. Gelmedin cenazeye.
Gelemedim. Ne bileyim işte böyle. Buraya gelince bir tuhaf oldum. Bir de İbo'yu Erdoğan abiye teslim ettikten sonra böyle her şey çok fazla geldi. Buraya gelip bir nefes alayım dedim.
Burayı elimle koymuş gibi buldum. Yıllarca bana o kadar çok anlattın ki tepeni. Burada seninle olmak çok tatlı.
Cenaze evi nasıl?
Garip. İki birader oturmuşlar, taziyeleri kabul ediyorlar. Ya sanki böyle kafalarına sihirli bir değnek değmiş gibi. Garip. Kardeş gibi.
Vallahi. <laughs> Görüşürüz. Neredesin?
Ben buradayım. Sen de olman gereken yerdesin bakıyorum.
Ya ben buradayım işte sergimde.
Hı. Ben de sergiyi kutlamaya geldim zaten.
Gel içeri bir şeyler iç.
Ay aman yok, almayayım şimdi, basın basın vardır. Yine fotoğraflanmayalım yani senden. Ben böyle bir göreyim istedim seni. Başarını kutlamak istedim. Çok gururlandım senden be Picasso.
Bir tek sen hatırladın zaten. Ama iyi geçti ha. Bütün resimleri sattım.
Servetine servet kattın yani desene. Oh, yarasın.
Bu akşam takılsana benimle. Hı?
Yani öyle yalnız kalmak istemiyorum. Benden. Tozuturuz eski günlerdeki gibi ha. Ne diyorsun?
Olur. O zaman ben her zamanki bara gideyim. Bekleyeyim orada seni. Sen de burada işin bitince gelirsin.
İyi, iyi bekletmeyeceğim. <laughs> Dur kızım ya. Bunu kapat ha. Of. Oh.
Şimdi ne olacak? Beni niye ısrarla buraya getirdin?
Ne olmasını istiyorsun güzelim?
Sen iyice düşündün mü? Hı? Beni buraya getirirken aklın başında mıydı senin?
Ya nereden bileyim? Bana böyle aptal aptal sorular sorma da soyun. Hadi yukarı çık.
Ay, Picasso hata geçti. Şimdi bu sergi başarısı senin başını döndürdü ama sen var ya çok yanlış yapıyorsun ha.
Hadi hadi yukarı. En büyük sergi orada. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.